Merhaba arkadaşlar, ÜMDED Robotik YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Murat. Bugün C programlama dilinde girilen sayıların ortalamasını bulacağız. Öncelikle kodu yazacağımız uygulamayı açıyoruz. Ben Visual Studio Code uygulamasını kullanıyorum. Burada zaten klasörümü oluşturmuştum. Şimdi kodumuzun çatısını oluşturuyoruz. Yani kodu yazmamız, yani kodun çalışması için gerekli olan şeyleri yazıyorum. Evet. Şimdi değişkenlerimizin isimlerini yazıyorum. Sayı 1, sayı 2, sayı 3, toplam ve ortalama. Ben bu videoda 3 sayının ortalamasını bulacağım. Siz isterseniz buraya sayı 4, sayı 5 vesaire yazarak bunu çoğaltabilirsiniz. Şimdi kullanıcıdan sayıları istememiz gerekiyor. Bunu da printf ile yapıyoruz. Birinci sayıyı giriniz. Kullanıcının girdiği sayıyı da scanf ile okuyoruz. Buraya da sayı 1 yazmamız gerekiyor. Bu şekilde. Şimdi aynı şekilde ikinci sayıyı okuyacağız. İkinci sayıyı isteyeceğiz, pardon. Şimdi ikinci sayıyı okuyoruz. Aynı şekilde üçüncü sayıyı.
Evet, şimdi sayılarımızı kullanıcıdan isteme ve kullanıcıdan aldığımız sayıları okuma işlemini gerçekleştirdik. Sırada sayılarımızın toplamını bulma ve o toplamı ortalama haline dönüştürme işlemi var. Buraya toplam yazıyoruz ve toplamın nasıl olacağını programa gösteriyoruz. Sayı 1 artı sayı 2 artı sayı 3 şeklinde. Şimdi bunu yazdıktan sonra ortalamanın nasıl bir şey olduğunu gösteriyoruz. Ortalama eşittir toplam bölü 3. 3 tane sayımız olduğu için bölü 3 yazıyorum buraya. Siz daha fazla sayı kullandığınız için, yani ne kadar sayı kullanırsanız o kadar, yani o sayıların miktarı kadar buraya sayı yazmanız gerekiyor. Ardından bu ortalamayı okumamız gerekiyor. Onu da printf ile yapıyoruz. Yani bu ortalamayı kullanıcıya söylememiz gerekiyor. Pardon. Buraya ortalama %d yazıyoruz ve %d'nin ne olduğunu kullanıcıya, yani %d'nin ne değeri olduğunu söylüyoruz. Ortalama yazıyoruz yani. Ve bu kadar arkadaşlar. Bir deneyelim isterseniz. Birinci sayıyı giriniz. 3 girdim. İkinci sayıyı giriniz. 4 girdim. Üçüncü sayıyı giriniz. 5 girdim. Ortalamam 4 çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ortalama 4. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.